Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmekte olduğunuz bu güzel bebek saç bandının anlatımını yapmak istiyorum. Bu saç bandının örgüsü çok kolay, çok güzel ve bakın çok da kullanışlı bir saç bandı. Herhangi bir materyal kullanmadığımız için bebeği rahatsız edecek hiçbir şey yok. Yüz yuvarlak bakın bebeğin başına geçirerek kullanıyoruz. Bebeğin başında nasıl göründüğünü göstermek istiyorum size. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın böyle minik bir manken bebeğimin başına takarak size göstermek istiyorum. Bebeğimizin biraz da saçları olursa çok güzel olacaktır. Bakın görüntü olarak böyle çok güzel, çok tatlı duruyor. Diğer rengini de takalım. Siz bunu istediğiniz renkleriyle yapabilirsiniz. Bakın takıp çıkarması çok kolay. Ben bugün bu saç bandını 3 aylık bir bebek için yapıyorum. Manken bebeğim de 3 aylık bebek baş çevresine sahip bir bebek arkadaşlar. Siz bunu yeni doğan bebek için yapacaksanız biraz daha az sayıda zincirlerini başlarsanız çok daha iyi olacaktır. Saç bandının başlangıç zincir sayısını bebeğinizin veya kız çocuklarınızın başının çevresine göre zinciri yaparsanız çok daha iyi olur. Yapacak olduğunuz bebeğiniz yanınızda yoksa ben sizler için standart baş ölçüsünün olduğu tabloyu da bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. O tabloya bakarak bebeğinizin bulunduğu ay aralığına göre baş çevresini ölçüp zincir sayısını başlarsanız güzel olacaktır arkadaşlar. Bu saç bandının örgüsünde çok az bir beyaz ipe ihtiyacımız var. Bakın orta bölümde lastik yapmak için beyaz bir ipe ihtiyacımız var. Çok az arkadaşlar. Ben bugün kırmızı ve yeşilin bu tonunu kullandım. Siz bunu istediğiniz renkleriyle yapabilirsiniz. Bakın onlara da çok az ihtiyacımız var. Tığ olarak da 3 milimlik tığ kullandım. Siz elinizin sıklığına göre istediğiniz numara tığları kullanabilirsiniz. Ben bunu bakın bir bebek takımının bir parçası olarak yaptım. Bu şekilde bakın bu renk ile yapmış olduğum güzel bir bebek şapkası ve böyle güzel bir ayakkabı var bakın. Siz de benim gibi böyle bir set yapabilirsiniz. Bebeğinize değişik renklerle giydirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu elbise de yapmak isterseniz bakın çok güzel de bir bebek elbisemiz var. Bu şekilde tam bir takım yapmak isteyen arkadaşlar için ben bu örgülerin YouTube linklerini bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz açıklama bölümünde bulunan linkler üzerine tıklarsanız siz de böyle güzel bir set yapabilirsiniz. Biz bugün bu güzel saç bandımızı yapacağız.
Hazırsak hep birlikte bu güzel ve kolay saç bandımızın örgüsüne başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Sizden hiçbir ücret talep edilmemektedir. Kanalıma abone olup zil şeklini de aktif konuma getirirseniz bundan sonra kanalıma yükleyeceğim videolardan ilk önce sizlerin haberi olacaktır. İpinizi tığınızı hazırlayın. Hep birlikte bu güzel saç bandımızın örgüsüne başlayalım. Hepinize kolay gelsin. İyi izlemeler. Saç bandımızın örgüsüne ilk önce bu orta bölümü yaparak başlıyoruz. Bunu yapabilmek için zincir yapıyoruz. Zincirlere başlamak için ilk ilmeği ben bakın bu şekilde yapıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa ilk ilmeği öyle yapabilirsiniz. Ve zincirlerimi yapmaya başlıyorum. Toplam 87 zincir yapıyorum. 87 zinciri yaptım. Bu 87 zincirin kaç santim olduğunu ölçüyorum. Bu zincir sayısı sizin elinizin sıklığına göre değişebilir arkadaşlar. Bakın başlangıca sıfıra tutuyorum. Örgüyü çektirmeden ölçüyorum. 35 santim zincir uzunluğu var. Zincir esnek. Bakın çektiğimiz zaman 40 santimetreyi geçiyor. Siz bu zincir sayısını bebeğinizin başına göre ölçerek yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Bu saç bandını bebeğin başının çevresine göre yapıyoruz. Örnek manken bebeğimde göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle küçük bir manken bebeğim var. Bu bebeğin baş çevresi 3 aylık bebek ölçüsüne göre. Ben bugün bunu 3 aylık bebek için yapıyorum. Siz de kendi bebeğinize göre ölçebilirsiniz. Bakın bu şekilde bebeğimizin başının çevresine göre. Bu şekilde tam ölçü yaptım bakın. Siz de kendi bebeğinize göre böyle ölçerek zinciri yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Eğer bebek yanınızda yoksa sizler için ben bebek baş ölçülerinin olduğu standart ölçü tablosunu bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz izlemekte olduğunuz bu videonun sağ alt köşesinde bulunan küçük üçgen şekline tıklarsanız orada bulunan tabloya göre bu zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu zincirlerin üzerine yarım trabzanlar yapacağız. İpi tığın üzerine alıyorum. 1, 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe yarım trabzan yapıyorum. Kısa trabzanı nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. Bakın tığın üzerine ip doluyorum.
Tığ ilmeğe takıyorum. İlmek aldım. Çektim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. Tekrar ilmek alıyorum. Üçünün içerisinden bir defada çekiyorum. Trabzanı iki defada çıkarıyorduk. Bu yarım trabzanı bir defada çıkardık bakın. Tekrar tığın üzerine ip doluyorum. Diğer ilmeğe tığı takıyorum. İlmek aldım, çektim. 3 ilmek var. Tekrar ilmek alıyorum. Üçünü içerisinden bir defada çekiyorum. Bu şekilde yarım trabzanlar yapıyoruz. Her ilmeğe birer defa yarım trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde kısa trabzanlarımız oluşuyor. Yapmış olduğumuz bu zincirler üzerine yarım trabzanlar yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Zincirler üzerine yarım trabzanlar yaparak bakın ben bu sırayı tamamladım. Bir sırada toplam 85 yarım trabzan var. Bu iki ilmek atladığımızda bir yarım trabzan, bununla birlikte toplam 85 yarım trabzan var. Şimdi burada sırayı birleştiriyoruz. Bakın düzgün gelmesine dikkat ediyorum. Şu şekilde ilk başta bulunan bu ilmeğe tığ takıyorum. İlmek alıp içerisinden çektim. Tığın üzerinde bulunan ilmekten de çektim. Burayı birleştirdim bakın. Düzgün geldi. Gördüğünüz gibi çapraz yapmadım. Düzgün gelmesine dikkat ettim. İki zincir yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu sırada bir düz bir ters boşluklardan alarak yarım trabzan yapacağız yine. Bakın bu ilk gördüğüm yarım trabzanı tığı boşluğa taktım, ilmek aldım. Bir defa da çıkararak yarım trabzan yaptım. İkinci trabzanı bakın ters taraftan tığı boşluğa taktım. İlmek aldım. Yarım trabzan yapıyorum. Düz taraftan boşluktan bakın tığı taktım. İlmek aldım, yarım trabzan yapıyorum. Bir ters bir düz boşluklardan alarak yarım trabzan yapıyoruz yine. Bakın ters taraftan boşluktan alıp trabzan yapıyorum.
Bu şekilde lastik görünümü elde ediyoruz. Sıra sonuna kadar trabzanları bir ters bir düz boşluklardan alıp yarım trabzan yaparak devam edelim. Bir ters bir düz kısa trabzanlar yaparak sıranın sonuna geldim. En son bakın düz taraftan yapmış olduğum kısa trabzan var. Bunu ilk yaptığım bu ilmek ile birleştiriyorum sırayı bakın. Tığı taktım, ilmek aldım, çektim. Tığın üzerinde bulunan ilmekten de çektim. İpi burada kesiyorum. Bakın bir sıra bu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bu ilk başta bulunan bakın burada bulunan boşluğu da şu şekilde birleştiriyorum. Yine ilk başta bulunan ilmeğe tığı takıyorum. Diğer tarafta bulunan ipi alıyorum, içerisinden geçirdim. Çektim, bakın burayı düzeltiyorum. Bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Lastik görünümlü, bakın esnektir bu. Bebeğin başında elastik duracak, güzel duracak arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine çiçekleri yapmak için yeşil ile bu yaprak gibi görünen yerleri yapacağız. Ben yeşil olarak böyle bir ton kullanıyorum. Siz tercihinize göre nasıl isterseniz o renk yeşil kullanabilirsiniz. Bakın bu son yapmış olduğum ilmeğe tığı takıyorum. Buradan yeşil ile bir ilmek oluşturuyorum. İlmek aldım, bir zincir yaptım, sağlamlaştırdım. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Çiçekleri yapmak için V şekilleri oluşturacağız. Bakın bu V şekillerinden yapacağız. Bu ilk V şeklini 3 zincir yaparak yaptım. İpi tığın üzerine alıyorum. 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Bir trabzan yaptım. 2 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar bakın tığın üzerine ip alıyorum. 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeğe bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum.
Bakın V şekilleri oluşuyor. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bir ilmeğe bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapacağız. 2 ilmek atlıyoruz. Üçüncü ilmeğe tekrar bir trabzan, iki zincir, bir trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Yeşil renk ile V şekilleri yaparak bakın sıranın sonuna kadar tamamladım. En son yapmış olduğum bu V şekliyle ilk yaptığım V şeklini birleştireceğiz. Arada ya bakın yine 1, 2 ilmek var. Burada sıraya başlarken 3 zincir yapmıştık. 1, ikinci zincirin üzerine tığ takıyorum. İlmek aldım, çektim. Bakın 2 V'yi buraya birleştirmiş olduk. İpi burada kesiyorum. Bakın bir tarafını böylece tamamlamış olduk. Diğer tarafına da aynı şekilde V'ler yapacağız arkadaşlar. Bakın bu V şekli yaptığımız ilmeğin tam karşılarına başlayacağız. İlk V şeklini buradan başlayalım. Bakın bunun tam karşısına gelen ilmek burası. Buradan tığı takıyorum. İlmek oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Aynı ilmeğe trabzan yapıyorum. Yine aynı burada yapmış olduğumuz gibi arada 2 ilmek atlıyoruz. 1, 2 ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğe bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Tekrar bakın 1, 2 ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğe bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan yapıyorum. Bu V şekilli karşılıklı geliyor. Bakın aynı sırada oluyor. Bakın değil kaydırmıyorum arkadaşlar. Düzgün gelmesine dikkat edelim. Burada bulunan ilmekler üzerine de V şekilleri yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Diğer tarafta da V şekilleri yaparak bakın ben bitirdim. Sırayı kapadım. İpi burada kesiyorum. Bakın başlangıçta ve sonunda bulunan V şekillerini birleştirdim. Şimdi bunun üzerine bu çiçekleri yapacağız. Bu çiçeği ben bugün kırmızı renk yapıyorum. Siz istediğiniz renk ile yapabilirsiniz. Bakın böyle bir kırmızı kullanıyorum. Siz bu çiçeğin rengini dediğim gibi istediğiniz renkleri kullanarak yapabilirsiniz.
Çiçekleri bu V şekillerinin içerisine yapıyoruz. Çiçeğe başlamadan önce buradan bakın, burada bulunan bu ilmeğe kırmızı ile bir ilmek oluşturuyorum. Bu ipleri de bakın yeşil ile başlangıç ve bitiş iplerini de içeride tutarsak daha sağlam olur arkadaşlar. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu V şeklinin içerisine 5 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Bu ipleri de keselim yine. Bakın 5 trabzanı yaptım. Tığı ilmekten çıkarıyorum. İlk başta yapmış olduğum bu trabzanın üzerinde bulunan ilmeğe tığı takıyorum. Çıkardığım ilmeği tekrar tığa taktım. İçerisinden çekiyorum. Bakın burada bir tomurcuk yaptık arkadaşlar. Bir zincir yapıyorum. Bu 2 V ortasında bulunan bakın bu boşluğa sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. İkinci V şeklinin içerisine de 5 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Tığı ilmekten çıkarıyorum. İlk başta yapmış olduğum bakın bu trabzanın üzerinde bulunan ilmeğe tığı takıyorum. Çıkardığım ilmeği tığa taktım. İçerisinden çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu 2 V ortasında bulunan bakın bu boşluğa sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Diğer V şekli içerisine 5 trabzan yapıyorum. 1 2. Bakın trabzanı böyle yapıyoruz. Bir defa tığa ip doluyorum. Tığı takıyorum. İlmek aldım. 3 ilmek var. 2 defa da çıkarıyoruz. 2 ilmekten çektim. 3. ilmekten de bu şekilde çektim. 3 trabzan oldu. 4 5. Tığı ilmekten çıkarıyorum. İlk ilmek üzerine tığı takıyorum. Çıkardığım ilmeğe tığı taktım. İçerisinden çektim. Bir zincir yapıyorum. 2 ve ortasında bulunan boşluğa sık iğne yapıyorum. Bakın böyle gül tomurcukları yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün V şekillerinin içerisine böyle tomurcuklar yapalım. Diğer tarafta da yine aynı şekilde burayı başlamış olduğumuz gibi tomurcuğa başlayalım. Diğer tarafta bulunan tomurcukları da tamamlayalım. Kırmızı renk ile tomurcuk modelleri yaparak sıranın sonuna geldim. En son yapmış olduğum bu bakın tomurcuğa bir zincir yapıyorum. Tomurcuklara başlarken burada kırmızı ile bir ilmek oluşturmuştuk. O ilmeğe tığı takıyorum. İpi bakın çektim içerisinden. Tığın üzerinde bulunan ilmekten de çektim. Burayı birleştirdim. İpi burada kesiyorum. Ben diğer tarafın tomurcuğunu da bu şekilde yaptım. Böylece saç bandının örgüsünü de bitirmiş oldu. Bakın arkadaşlar, hem çok kolay hem çok güzel farklı bir saç bandı yaptık. Düğme veya herhangi başka bir şeyde kullanmadığımız için bebeğin başını rahatsız etmeyecektir. Bu ipin ucunda iğne yardımıyla veya şu şekilde tığ yardımıyla örgünün ters tarafından kaybedebiliriz. Bakın. Çok güzel oldu. Elastiki zaten bebeğin başında rahat duracaktır. Bebeğin başında nasıl göründüğünü de gösterelim size. Bakın yine mankenimizde takıyorum. Şu şekilde, tabi saçlar olursa daha güzel görünür. Saç bandını taktığımız zaman görüntüsü bakın böyle. Takıp çıkarması da kolay. Bebeğin başında rahatsız edecek hiçbir materyal kullanmadık. Siz bunu istediğiniz renkleriyle örebilirsiniz. Bakın ben her iki rengini de size gösteriyorum. Böylece bir örgü anlatımımızın da sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.